Aslında bu başladı bile diyebiliriz. Çok yakın bir zamanda PayPal öde-, ödeme sistemi, e, kullanan bir e-ticaret sitesi üzerinden bir bilgisayar ya da telefon satın alabileceksiniz artık. Bunu, e, Bitcoin'le ödeme ödeyebileceksiniz. E, bir Tesla aracını satın alırken bankaya borçlanmanıza gerek kalmayacak. Belki Bitcoin transferi gerçekleştireceksiniz. Bunun gibi hali hazırda alışverişte ödeme olarak, e, kripto para kabul eden birçok dijital kanal ve e-ticaret sitesi var dünyada. Bunun örnekleri var, Türkiye'de de var. E, kripto paralarla, e, ödeme yapmak hizmet sektöründe de mümkün. Çünkü bireyler kendi aralarında dijital cüzdanlarına, e, çok hızlı, dakikalar içerisinde dünyanın herhangi bir yerinde kripto transfer edebiliyorlar. Yani, e, bir gün Maldivler'de kalacağımız otelin rezervasyonunu buradan, e, Bitcoin göndererek yapabileceğiz aslında. Burada çok güzel bir örnek var. E, Çin Merkez Bankası'nın başlattığı. E, dijital yuanı test etmeye başladılar Çin'de. Çin Merkez Bankası, e, pardon, e, Çin Ziraat Bankası finans merkezi olan Shenzhen şehrinde bir pilot uygulama başlattı. Bu pilot uygulama kapsamında bankanın müşterileri aslında, e, Ziraat Bankası'nın A T M'lerinden, e, dijital yuan çekip yatırabiliyorlar. Bazı çevrim dışı testler de gerçekleştiriliyor. E, bununla birlikte sağlık sektöründe de, e, dijital yuanı test etmeye başladılar. Şangay'da bir hastanede fiziki bir dijital varlık cüzdanı test ediliyor. Hastane ödemeleri bu cüzdan transferleri üzerinden alıyor, kabul ediyor. Yani aslında, e, dünyanın belli bir yerindeki Çin bunun öncüsüdür. Aslında kripto paraların gündelik hayatına girdiğinde nasıl, e, sonuçlar doğuracağı, e, çoktan test edilmeye başlandı bile. Merkez bankalarının kendi kripto para dönüşümlerinin tamamlanması, e, tamamlaması, e, ve dijital varlıkların, e, artık itibari olarak, itibari paralar gibi değer görmesinin sonucu olarak tabii ki gündelik hayatımıza da girecek. E, benim hayalimde Netflix, Spotify gibi platformları artık kripto paralarla ödeyebileceğimiz, Bitcoin'e uçak bileti alabileceğimiz, belki bir gün Ethereum'la tiyatro bileti alabileceğimiz bir dünya var aslında.